Şimdi arkadaşlar bunu biliyorsunuz. İki tane çocuk birbirine çok benziyor ve sürekli sövüşüyorlar. İnternet tarihinin büyük gizemini nasıl çözdüm? İkisini de bulmuş herhalde CharmQuell.
Fatih. Profilde gördüğünüz kişinin tüm hikayenin iki kahramanı var. Bu kişilerden birisinin ismi Fatih. Profilde gördüğünüz kişinin ta kendisi. Grande Luisito isimli bir Twitter profili kullanıyor. Diğer kişi ise Celo. Tam ismiyle Celil. Celil Sakre isminde bir Twitter profilinin sahibi.
O harbi aynı ya.
Hikayenin tüm olayı ise daha önce rastlamadıysanız şu şekilde. Bu iki kişi bir gün Twitter'da rastgele bir gönderinin altında birbirlerine denk geliyorlar. İşin garip tarafı iki profilde birbirine benziyor. Ve ikisi de bu fotoğrafın kendisine ait olduğunu savunuyor. Celil Fatih'e kimsin lan sen, benim fotoğrafımla ne yapıyorsun gibisinden bir şey
<laughs> Sen kimsin lan? Anasının diyeyim. Kimsin lan sen? Fotoğrafımla ne işin var?
yazıyor. Fatih de Celil'i kendisi sanarak lan çocuğu hayırdır fotoğrafımın sende ne işi var yazıyor. Celil bu cevaba sinirlenerek kendi resmini koy da kim olduğunu görelim diyor. Sonra Fatih de çıkıp ulan fotoğraf zaten benim, asıl sen benim fotoğrafımı kullanıyorsun diyor. İkilinin atışmaları burada bitmiyor. Tam 7 yıl boyunca durmadan birbirlerine küfürler edip hesaplarının kopya olduğunu iddia etmeye devam ediyorlar. İşte bu olay yaşandığı günden bu yana sosyal medyada binlerce yerde paylaşıldı ve neredeyse herkes tarafından bilinir hale geldi. Sanalika'da bu iki adama özel klipler çekildi. CSGO'da binlerce kişi bu adamları profil fotoğrafı yaptı. Her şeyin ötesinde iki hesapta kendinin gerçek olduğunu bir şekilde kanıtlamaya çalıştı. Fatih bu videoyu paylaşarak kendinin gerçek olduğunu iddia etti. Celil ise buna cevap olarak hem küfür etti hem de yeni fotoğraflar yükleyip gerçek birisi olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Bir taraf Fatih'in gerçek kişi olduğunu söyledi, diğer tarafsa Celil'in. Peki ya ikisi de gerçek biri ise? Gerçekten birbirinin kopyası iki kişi milyarda bir tesadüfle bu postun altında birbirleriyle karşılaştıysa hazırsanız.
Hadi bakalım. Ay olayın içinde fake'lik varsa amına koyayım 7 sene boyunca adamın fake'liğini ne yapacaksın ya?
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. CharmQuell.
Neredeyiz? Adamsınız, hepinizi çok seviyorum. Ataşehir Cağ Kebap'a gelmişsiniz Tuğkan Reis'te, orada kuzenim çalışandı. Evim normalde oraya yakındı, eğer orada olsaydım sizinle görüşmek için. Geleydin kardeş. Direkt çıkıp gelecektim ama ne yazık ki Sakarya'da, üniversitedeymişsin. O zaman normalde Twitch kullanmam, sadece YouTube kullanırdım. Enis'le Easter izlemek için Tuğkan abi zaten izliyordum. Twitch'ten sizleri de onunla beraber tanıdım. Hepiniz kralsınız. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Kafamdaki tek soru neden görüntülü aramamışlar da 7 yıl birbirlerine sövmüşler. Aa Kavi. E-sporcu gözüküp e-sporcu olmayan Kavi. <laughs> Hoş geldin.
Eyvallah Psikosocial.
Her şey olayı Google üzerinde aratmamla başladı. İlk başta konuyla alakalı Twitter postları çıktı karşıma. Sırayla girdim, yorumlarına baktım, belki arada bir şeyler bulabilirim diye düşündüm. Çoğu insan acaba hangisi
Selam Iko. Vay aleykümselam. Yengem. Aşk kadını yengem hoş geldin.
gerçek gibi sorular sormuştu. Bazıları ise gülmekten karnıma ağrı girdi yazmıştı. Bu tarz yorumların dışında pek bir şeye denk gelemedim.
Bilmiyorum onu Ezito ya.
Açıkçası bu ikili hakkında herhangi bir bilgi yer almıyordu burada. Sonrasında bir ipucu bulamayınca yukarıya çıktım. Gönderinin üzerinde iki dostumuzun da Twitter hesaplarının isimleri görünüyordu.
Tamam.
İncelemek için sırayla hesaplarına girdim. Celil tam da olması gerektiği gibi Galatasaray postlarını beğenmiş ve Fatih Terim postlarını retweetlemişti. İlk paylaştığı gönderilere kadar insem de hiçbir detay bulamadım. Daha demin gösterdiğim kavganın olduğu postu bulmaya çalıştım ama en aşağıdaki etkileşim 2020'de yapılmıştı. En üste tekrar çıktığımdaysa 2016'da olduğu söylenen bu yaşanmış kavganın Twitter hesaplarından birisi 2020 yılında kurulmuştu. Peki ya diğeri? Fatih'in hesabına da göz atmak için girdiğimde aynı şeyi görüyoruz. Celil'in hesabından 3 ay sonra 2020 senesinin Ağustos ayında açılmış bu hesapta. Yani 2016 senesinde yaşanmış bu konuşmanın hesapları bunlar değiller. Veya olayın içinde
Aa.
farklı bir şey var. İki dostumuzun da hesabını baştan aşağıya incelesem de hiçbir detaya ulaşamadım. Fatih'in soy ismi bulunmadığından konuya tek devam edebileceğim yer Celil Sakar'dı. Google'a Celil Sakar yazdığımda bir sürü hesap çıktı önüme. Biraz alta kaydırdığımda ise Celil Sakar isminde bir Instagram hesabına denk geldim. Girdiğimizde hesabın gizli olduğunu görüyoruz ama fotoğraf
Harbi ola.
Celil'e benziyor. Belki bir ipucu yakalayabiliriz. Ayrıca profilinde bir Twitter linki bulunuyor. Bu hesap başta gösterdiğim Celil Sakre hesabından farklı bir hesap. Olay bayağı karıştı çünkü kim kimin hesabı, kim neyi kullanıyor bilmiyoruz. O yüzden Celil
Bunlar bence rahatsız olup profil şeylerini değiştirmiş. Ne denir? Rahatsız olup şeyi değiştirmişler kullanıcı isimlerini. Diğerleri de onlara çökmüş.
Sakar ismini aratmaya devam etmem lazım. Facebook'ta Celil adında bir profile daha denk geldim. Bu Instagram ve Twitter'la birebir aynı profil. Ama Celil kendini korumaya almış. Arkadaşlarına bakamıyoruz, profil fotoğrafını yakınlaştıramıyoruz, genel fotoğrafları, videoları hiçbir şeyi göremiyoruz. Bu aşamadan sonra Celil'in gerçek birisi olduğunu düşünmeye başladım. Ayrıca profilini gizlemesi durumu kanıtlar nitelikteydi. Çünkü insanlar rahatsız etmesin diye yapmış olabilirdi. Ayrıca fotoğraflar da o kadar benziyor ki bu kişinin Celil olduğuna %95 ihtimal veriyorum. Ama kesin olarak doğrulamam gerekiyor. Instagram'dan ve Facebook'tan ulaşmaya
Adam harbi yürüyen Galatasaray bu arada.
çalışsam da 2 gün boyunca tek bir dönüş bile alamadım. Fatih'in de soy ismi olmadığı için araştırma yapamıyordum onun hakkında. Burada kısıldım. Yani eğer cevap vermezse Celil başka bir yere bakamam. Konu burada kapanacak, videoyu da yapamayacaktım. Ama bir detay fark ettim. Facebook hesabını incelemeye devam ettiğinizde bir şey yakalıyorsunuz. Profilde bulunan 3 tane kapak fotoğrafı var. Galatasaraylı olanın altında 8 yıl önce atılmış Ömer isminde birisinin yorumu var. Celil olduğunu düşündüğüm bu kişiye ulaşamadığım için Ömer artık benim tek şansımdı. Bu kişiye ulaşmam lazımdı. Tüm olayı çözmek için tek fırsat bu adamdı. Selam verip Durumu açıkladım ve yardım istedim.
Ferrari Ömer.
3 dakika sonra Ömer abi dönüş yaparak bana olayın tamamını anlattı. Twitter'daki olayları pek hatırlamadığını ama Celil'in buna çok kızdığını söyledi. Anlattığına göre Celil abi Erzincanlıymış ve hikayenin gerçek kahramanıymış. Fatih ise tamamen sahte birisiymiş. Tüm hikayenin arka planı ise şöyle gerçekleşmiş.
Aa.
26 Mayıs 2016 tarihinde, yani bu konuşmaların yaşanmasından 2-3 ay önce Türkiye büyük bir derbiye hazırlanıyordu. Galatasaray-Fenerbahçe derbisiydi. Ayrıca bu maçın önemli bir tarafı vardı. Türkiye Ziraat Kupası'ydı. Ekşi gibi forumlarda Fenerbahçe'nin ezip geçeceği söyleniyordu. Ben dahil herkes o dönemde bu maça kilitlenmişti. Yüz binler televizyon başına oturmuş maçı heyecanla bekliyordu. Celil ise bu maçın stadındaydı. O an oradaydı. Biz izlerken tribünlerde bir yerlerdeydi. Şu an konuştuğum kişiyle, yani Ömer'le Celil burada tanışmışlar ve o dönemde yakın arkadaş olmuşlar. Fenerbahçe ezer geçer denilen bu maç ilk dakikadan itibaren aşırı çekişmeli geçiyordu. Sonrasında ise Galatasaray 30. dakikada Podolski'nin attığı golle maçı kazandı ve kupayı kaldırdı.
Köşe vuruşu Galatasaray'ın, bir kafa, top ağlara gidiyor. Gol, Galatasaray finalde 1-0 önde. Podolski denedi denedi, sonunda attı golü.
YouTube Premium ile reklamsız YouTube ve YouTube müzik uygulaması bir arada.
Ömer'in anlattığına göre Celil bu sırada tribünlerde bir Fenerbahçeli ile tartışmıştı. Bu Fenerbahçeli'nin kim olduğunu bilmiyoruz. Celil de bilmiyor, Ömer de bilmiyor. Bu derbiden 3 ay sonraysa işte bu gördüğünüz olay yaşanıyor. Celil'in, yani hikayenin ana kahramanının kopya hesabını oluşturan Fenerbahçeli dostumuz 7 yıllık bir mimin ilk adımını atıyor. Ömer Celil'in bu olaya çok sinir olduğunu, o yüzden tüm sosyal medya hesaplarını kilitlediğini söylemişti. Celil'in tüm hesaplarının neden kilitli olduğunu bu durum iyice açıklıyor. Twitter'da yaşanmış olayın ardından
Oğlum bu olay çünkü bak çok viral oldu. Bir de üstüne bak kaç yıl geçmesine rağmen hala ben işte Instagram'da, Twitter'da illaki bir yerde bir sayfa paylaşıyor. Adamı çok rahatsız ediyorlardır. Ana bacı da sövüyorlardır.
hesap göstermiştim size az önce. Bu hesapların kuruluş tarihi 2020 olarak geçiyordu, hatırlıyorsunuz. Bunun sebebi Celil'i gerçek sanan kişiler Fatih'i, Fatih'i gerçek sanan kişiler de Celil'in hesabını kapattırmıştı. Kapanan hesaplar 3 aylık bir sürede yeniden açılmazsa kullanıcı adları Twitter tarafından açığa alınıyor ve herkes tarafından alınabilir hale geliyor.
Kapatmışlar.
2020'nin başında kapanan bu iki hesap da yeniden açılmayınca 2020'nin ortalarında başkaları tarafından yeniden açılıyor. İşin garip tarafı şu an o hesaplarda Celil ve Fenerbahçeli birisi yok.
Çöküyorlar.
Farklı iki insan var. Ama saçma şekilde onların rolünü yapmaya devam ediyorlar. Hatta günümüzde hala post paylaşmaya ve birbirleriyle küfürleşmeye devam ediyorlar.
<laughs> Deliler ama.
Yıllardır sorulan bu hangisi gerçek sorusunun cevabı ise böylelikle belirlenmiş oluyor. Kısaca sebep olan yalnızca basit bir maçtı. Fatih hesabı çıkan büyük bir sosyal bela. Celil ise bir kupa maçına gidip pişman olan nadir adamlardan birisi.
Ha yazmış. Ha konuk olmamış.
<laughs> Ben size şimdi bu harbi yıllar boyu devam eder bu. Bitmez bu hepsi. Burada ne var? CharmQuell'i çok seviyorum. Harbi kaliteli ya. Şey düzeldi mi ya? Deneyek mi bir daha? Egemen düzeldi diyor.